1. Kendini kontrol edemeyen hiçbir şeyi kontrol edemez. Disiplinin yoksa hayat dağılır. Kural 2. Duygularınla hareket etme, onlara liderlik et. Öfken, arzun, korkun, hepsi senin kölen olmalı. Üçüncü kural, kimseye ihtiyaç duymayacak kadar kendine yet. Bağımlı değil, bağlı ol ama asla muhtaç olma. Dördüncü kural, zorluk seni korkutmaz, şekillendirir. Ağır yük, güçlü adamı doğurur. Beşinci kural, az konuş, çok gözlemle. Gereksiz söz zayıflığın maskesidir. Altıncı kural, kimse seni kurtarmayacak. Bunu anladığın gün, doğduğun gündür. Yedinci kural, şikayet etme. Ya çöz ya sus. Sızlanmak iradenin çöküşüdür. Sekizinci kural, güzellik geçer, karakter kalır. Kadın seçerken zihin seç. Vücut geçici. Dokuzuncu kural, gününü planla, zihnini eğit. Kontrolsüz gün israf edilmiş ömürdür. 10. kural, ölüm her an gelebilir. Ona göre yaşa. Memento mori, ölümü hatırla, ona göre davran. 11. kural, başarı gösteri değil, sessiz bir zaferdir. Gerçek kral övgüye değil, disipline aşıktır. 12. kural, her sabah aynaya bak ve sor. Bugün daha iyi biri miyim? Yarış başkalarıyla değil, dünkü halinle.